Merhaba arkadaşlar, bu video eğitiminde sizlerle ekrandaki soruyu çözmeye çalışacağız. Girilen bir rakamı yazıya çeviren programı tasarlayacağız. Bunun için iki yöntem kullanabiliriz. Birisi switch case yapısı, diğeri de dizi olan. Diziyle çok daha kısa sürede yapabiliriz ama önce ben switch case'i kullanmak istiyorum. Hemen konsol uygulamamı açıyorum arkadaşlar. İlk olarak klavyeden girilen sayıyı için bir değişken oluşturuyorum. Sonra da klavyeden değerimi girdiriyorum. Convert.toInt 32 veya 16 fark etmez şu anda. Console.readline ile ben klavyeden değerimi girdirdim. Yalnız girdirirken başına bir açıklama metni istiyorum. Onun için de yine ekrana console.writeLine ile lütfen bir rakam giriniz şeklinde mesaj verdireceğim. Lütfen bir rakam giriniz. Evet, hatta direkt lütfen bir rakam girinizin yanında yazmak istiyorum. Onun için de console.writeLine olsun. Şu an hatta hemen bir deneyelim. Ekrana yazdıralım girdiğimiz sayıyı. Console.writeLine şöyle girilen sayı eşittir girilen sayı. Evet, şu an ekrana benim girdiğim sayıyı direkt rakam olarak yazması gerekiyor. Ne girdiysem onu yazması gerekiyor. Bir deneyelim hemen. Evet, lütfen bir rakam girin dedi. 2, 2. Tamam, şu anda artık değeri girdiriyoruz. Bundan sonra yapacağımız şey girilen rakamın yazı olarak karşılığını verdirmek. Bunun için de switch case yapısını kullanacağım. Switch arkasından kırlangıç parantezimi açıyorum. Şuraya girilen sayıyı yazıyorum. Evet, case 1 ise ne yapacağız? Metin eşittir 1 olacak. Ve arkasından break diyeceğiz. Bu yapıyı 0'dan 9'a kadar arttırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, şöyle devam ediyorum. 8 ve 9. Bir de şunları değiştiriyorum. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Eğer girilen değer, yani girilen sayı 0, 9 arası değilse default bölümü çalışacak. Orada da ne diyeceğiz? Metine şöyle bir şey yazdıralım. Girilen rakam 0-9 arası değildir. Ve burada da yine break yazıyoruz. Evet, şimdi artık şurada direkt metini görüntülediğim zaman ben hangi rakamı girersem Karşısında ne olacak? Bize yazı ile verecek. Hatta bir yandan yanında rakamı da yazdıralım arkadaşlar. Onun için şöyle bir şey yapacağım. Önce tırnak içerisinde şurada bir dolar olacak tabii ki. Dolarımız şurada. Önce rakamı yazdıracağım. Girilen sayı da şöyle bir ok işareti yapıp onun yazı karşılığını metin olarak yazdıralım. Evet, şimdi çalıştıralım. Evet, bir rakam girin. Mesela 5 dedik. Girilen sayı 5 ve 5'in yazı karşılığını verdi. İstersen mesela farklı bir rakam gireyim. 9 gireyim. 9'un da karşılığını verdi. Şöyle bir şey yapabilirim. Mesela 85 gireyim. 85 girilen rakam 0-9 arasında değildir şeklinde uyarı mesajı verdi. Şimdi aynı işlemi bir de dizi kullanarak yapalım. Onu nasıl yapacağız? Şurayı komple siliyorum. Burayı komple siliyorum. Evet, string rakam yazı diyorum. Eşittir diyorum ve kırlangıç parantez içerisinde teker teker yazıyorum. 0 virgül 1 virgül 2 şeklinde 9'a kadar yazacağım. Ve virgül 9 şeklinde dizimi oluşturdum. Şimdi dikkat ederseniz dizimin 0. elemanı bu, birinci elemanı bu, ikinci elemanı bu. Yani ben şu metine hiç gerek yok şu anda mesela. Direkt rakam yazı köşeli parantez girilen sayı dersem ne olacaktır? Girilen sayının yazı karşılığını verecektir. Yani girilen sayı 3 girdim diyelim. 0, 1, 2, 3. Dikkat ederseniz dizinin 3. elemanı ne? 3'ün yazı karşılığı. Evet, çalıştıralım, bir deneyelim. 6 dedim. Evet, dikkat ederseniz 6'nın 6 olarak verdi. Mesela 9 gireyim. Evet, bu da diğer yoldu. Burada tabii şöyle bir şey de yapabiliriz. Ola ki kişi rakam girmedi diyelim. Onu da try catch bloğuyla o hatayı ne yapabiliriz? Yakalayabiliriz. Ctrl X diyorum. Try'ın içerisine alıyorum. Ve burada da diyorum ki burada mesela ne zaman hata çıkabilir? Girilen sayı 0 ile 9 arasında değilse hata olabilir. Bir de ne zaman hata olabilir? Girilen şurada console.writeLine ile biz rakam değil de metin girersek onu integer'a çevirirken de hata verebilir. İki şekilde hata var. Ben buraya sadece direkt bir hata oluştu şeklinde uyarı verdirmek istiyorum. Console.writeLine ile hata oluştu şeklinde.
Evet. Şu an çalıştıralım. Mesela ben eğer ki metin girersem direkt hata oluştu çıkacak. Ya da mesela diyelim ki 0 ile 9 arası değil de daha büyük bir rakam girersem yine hata oluştu şeklinde bize uyarı verip çıkacak. Evet, şu anda iki şekilde de uygulamamızı tamamladık arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yazılan program kodlarına açıklamalar bölümündeki GitHub linkinden ulaşabilirsiniz.